Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Umut var. Umut.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün kutu açacağım. Oh ya, artık kutu, bir sürü kutumuz var. Şimdi hemen açmaya başlıyorum. Arkadaşlar, Umut da böyle video çekecek. Ya arkadaşlar, tablet biraz kasıyor. Hemen kutumuzu açalım. Büyük kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Küçük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, açıyorum. Ne çıkacak? 94 yazdı abi, bu ne? Bir şey çıkmıyor. Mega kutu açıyorum arkadaşlar. Hadi inşallah. Hadi ver. Ya abi 5 yazdı ya. Arkadaşlar 5 yazdı. Abi ver. Ya oğlum vermiyor. Arkadaşlar vermiyor. Bu ne? Abi vermiyor ya. Oğlum ver bak. Oyun ver. Ver. Bak vermedi ya. Umut vermiyor abi. Arkadaşlar vermiyor. Abi biraz şanssız bir video galiba bu. Abi yuh ya. Vermedi be. Vermedi ya.
Bitti mi kutuların?
Arkadaşlar kutular bitti. Tek mega kutu kaldı bir tane. Verir inşallah ondan da. Amin inşallah. Amin hadi. Ya abi 5 yazdı ya. Arkadaşlar 5 yazdı. Çok şanssız bir kutu açılımı ama neyse arkadaşlar, yukarıdan Jessie'yi alacağım. En azından Jessie çıktı. Arkadaşlar bir şey daha alacağım ben videoda. Abi bu ne ya? Çıkmadı ya. Vermedi ya inat. Arkadaşlar vermedi. Ama şey alacağım. Dükkandan Maskot Daryl alacağım arkadaşlar. Bakın. Maskot Daryl aldım arkadaşlar. Arkadaşlar demiştim alacağım diye.
Arkadaşlar ben sesi kapatmışım. Video galiba sesim gitmedi. Ya gitmiştir belki, bilmiyorum. Arkadaşlar. Ya bir çıkmadı ama arkadaşlar. Bakın maskot Daryl aldım.
Benimle konuştuğun telefondan mı çekiyorsun kanka?
Evet. Evet arkadaşlar, yanımda Umut.
Sesimiz çıkmayacak, sesimiz çıkmayacak.
Arkadaşlar yanımda Umut da var. Şimdi Umut'la bir maç açacağım. Hadi Umut. Arkadaşlar maskot Daryl aldım. Maskot Daryl bayağı iyi.
İstersen ben bunu sana şey editleyeyim, yazılar falan yazayım, olur mu?
Tamam olur.
Yapabilirim. Hem evdeyim hem evdeyim.
Arkadaşlar Umut böyle efektler falan yapacak. Arkadaşlar. Evet.
Ama kanka biraz düşük düşük kalite olabilir.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi oğlum çok güzel ya. Ben hep bunu istemiştim arkadaşlar. Abi şuna bak. Efsane.
Kaç!
Umut durur, kaçma. Arkadaşlar. Oğlum çok güzel. İyi ki almışım.
Helal.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Benim kilimi çalıyor.
Oh we are. Aa, topum ben. Evet arkadaşlar. Oh be. Çok güzel ya. Arkadaşlar Daryl'ı yükselttim. Maskot Daryl aldık. Yuhu. En sevdiğim şey arkadaşlar. Benim maskot Daryl. Çok seviyorum abi ben maskot Daryl'ı.
Kanka bir şey diyeceğim, ben bu videoyu yazılar yazacağım.
Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umut bu videoyu daha da iyi yapacak. Merak etmeyin. Arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.